GİSBİR Sosyal İlişkiler Komisyonu Orkun Kalkavan Başkanlığında video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Toplantıda Marmara Üniversitesi öğrencilerinden oluşan Marmara Teknoloji Takımı ve Yıldız Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği bölümünün kulübü olan Gemi ve Denizcilik Kulübü'ne bağlı Stars of Hydro takımının sponsorluk talebi görüşüldü. Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi ve Tuzla Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nün Yaşlılar Merkezi başta olmak üzere farklı kurumlardan gelen yardım talepleri de masaya yatırıldı. Toplantıda ayrıca Piri Reis Üniversitesi Gemi İnşa ve Gemi Makineleri Mühendisliği son sınıf öğrencilerinin ahşap tekne yapımı için destek talebi görüşüldü.